Evet arkadaşlar, Samet Kaya Fen kanalından herkese merhabalar. L G S iki bin yirmi beş bir soru bir net kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bir canlı yayın yapmıştım, orada da belirttim ama tekrardan canlı yayını izlemeyenler için hatırlatma yapayım. Arkadaşlar biz bu yola başlarken dedik ki iki bin yirmi beş L G S sınavına kadar ben sizlere L G S konu anlatımlarını sonuna kadar yapacağım dedim. Fakat bir takım aksaklıklardan ve sıkıntılardan dolayı bu konuların her birisini ben yetiştiremeyebilirim. Dördüncü üniteye kadar olan kısımları çektik. Ama geri kalan ünitelerin konu anlatım videolarını çekemeyebilirim vakit sıkıntımdan dolayı. Şimdiden hakkınızı helal edin. Fakat şunu söylemeliyim ki sizler için belki de daha da önemli olacak olan şu an soru çözümü. Ve bu, bu anlamda da gerçekten sizlere hani değerli, önemli olan ne kadar soru varsa önünüze getirip çözmeye çalışıyorum. Umarım bunlar da faydalı oluyordur. Yani bu devam edecek arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz, yani daha sonra göreceğiniz bir soru bir net kampımız Allah nasip ederse L G S sınavına kadar devam edecek. Yine e, motivasyon canlı yayınlarımız devam edecek. Bunlarda herhangi bir sorun yok. <clears throat> Sadece konu anlatım videolarımıza biraz daha ara verdik diyelim. Devamı gelir mi gelmez mi ben de şu an bilmiyorum. Ama tekrardan söyleyelim. Bir soru bir net video serimiz devam edecek inşallah. Arkadaşlar bu arada geçen yorumlarda görmüştüm. Yani yorum atmışsınız. İşte hocam çok basit sorular çözüyorsunuz diyor diye. Ben yeri geldiğinde L G S'den de buraya soru getiriyorum. L G S'de de yani çok zor sorular yok arkadaşlar. Tabii ki de kolay sorular var, orta sorular var. Yeri geldiğinde zor sorular da olabiliyor ama hani L G S'ye de böyle bir öcü gözüyle bakmanıza gerek yok. Sonuç itibariyle orada da bir sorular yani uzaydan <laughs> gelmiyor. Hocalarımız tarafından yazılıyor diye söyleyebiliriz. Şimdi karşınıza gelecek olan soru birazcık daha zor bir soru. Yani şöyle, mesela katı basıncı dediğimde sizlere arkadaşlar e, ne dersiniz? Katı basıncı kolay bir e, konu dersiniz değil mi? Ama bu soru katı basıncı ile ilgili bence sorulabilecek en zor sorulardan birisi. Hatta ve hatta neden bu yıl katı basıncında bu tarzda bir soru çıkmasın diye bir sormamız lazım belki de kendimize. E, bu soru bu arada Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularından iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılına ait olması lazım. Aralık ayı olması lazım. E, onu tam hatırlamıyorum. O zaman çok da vakit kaybetmeden hemen sorumuza başlayalım. Burada çünkü birkaç tane arkadaşlar önemli kısım var. Buraları e, anlamanız gerekiyor bu soruyu çözebilmek için diye söyleyebilirim. Şimdi bakalım hemen öncelikle. Birbirine demir çubukla bağlanmış disklerden oluşan spor aletine halter denir. Tamam. Burada arkadaşlar e, şurası çok önemli bakın. Zemine bak, aşağıda ağırlıkları ve zemine temas eden yüzey alanları aynı, yarı çapları farklı K L M disklerinin görselleri ile her iki ucuna birer adet L diski takılmış bir halterin gö- görseli ne yapılmıştır diyor? Verilmiştir diyor değil mi arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Aşağıda ağırlıkları ve zemine temas eden yüzey alanları aynı. Yani burası çok önemli. Sorunun burasını okuyan soruyu kendini çözdüm saysın. Ama okumayan desin ki ben işte bu yukarılar neden size hep söylüyorum arkadaşlar. Ee, bazen kendim de atlıyorum ama şu şurayı okumanız çok önemli. Buradaki var ya şu iki bilgi çok değerli. Çok dikkat edin. Çünkü burada öbür türlü kafa karıştırıcı bir durum var. Bak ağırlıkları aynı diyor. Yani şu büyük görünenin de ağırlığı şununla aynı. Bunun da ağırlığı bununla aynı arkadaşlar. Tamam mı? O zaman niye bu soru sorulmuş demeyin bana. Şimdi anlayacaksınız zaten. Hemen kalemi biraz daha kalınlaştırmak istiyorum. Şöyle mavi rengimi de kalınlaştırayım. Evet. Şimdi ne, ne, ne diyoruz o zaman arkadaşlar? Ağırlıkları aynı, zemine temas eden yüzeyi de aynı. Yani mesela zemine bir temas varsa şurasıyla mesela şurası aynı, şurası da aynı yine, tamam mıdır? Bunları bilmezseniz çünkü soruyu çözerken sayı falan verirsiniz. Yanlışlıkla bunu daha ağır kabul edersiniz. Ve bu, o zaman da ne olur? Soruyu yanlış yaparsınız. Şimdi birinci durumda her iki ucuna birer adet L diski takılı olan halter verilmiştir. Tamam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Birer e, her iki ucuna L diski takılı. Yani L'lerin de tam böyle işte arkadaşlar görüyorsunuz yüzey alanları aslında şu anda zemine temas ediyor. Bu birinci durummuş benim için. Bu arada kısaca bir katı basıncı hatırlatacak olursak neydi arkadaşlar? P katı diyelim. Katı basıncından bahsedelim. Ee, bizim için bir katı da arkadaşlar katının ağırlığı bölü yüzey alanıydı. Yani zemine temiz, temas eden yüzey alanıydı. Kısacası ne diyorduk? Ağırlık bölü temas eden yüzey alanı diyorduk değil mi? Peki benim katı basıncım ağırlık ile neydi? Doğru orantılıydı. Yani ben ağırlığımı artırırsam yüzey alanım sabitken ne olurdu? Basıncım artardı. Peki ağırlığım sabitken yüzey alanımı artırırsam ne olurdu? Basıncım azalırdı. Yani yüzey alanıyla da basınç nedir arkadaşlar? Birbirine ters orantılıdır. Bunu da söylemeliyiz. Şimdi birinci durumu zaten vermiş. Tamam. Şimdi ikinci durumda diyor mevcut diskler, bakın mevcut diskler çıkarılmadan, yani diğer durumlarda mevcut diskler çıkarılmadan birer adet M diski takılarak, birer adet M diski takılarak. Bakınız M diskleri R yarıçaplı ya, takalım şöyle. Bakın birer adet taktım. Bu arkadaşlar ikinci durumdan bahsediyor. Şimdi ne oldu? Ee, benim formülüm şu değil miydi? G bölü A'ydı değil mi mesela? Benim yüzey ağırlığım kaç katına çıktı arkadaşlar şu anda? Çarpı iki. Şöyle niye onu x kare gibi gösterdik ki? Arkadaşlar benim ağırlığım iki katına çıktı. İyi de hocam nasıl oluyor? İşte e, buradaki M diskleri küçük, onlar hafif değil mi? Ya tamam, baktığında öyle gibi gözüküyor ama bak ben sana soruyu niye oku dedim? Aşağıda bak ağırlıkları aynı diyor. Zemine temas eden yüzey alanına kadar aynı diyor. O yüzden oku dedim işte, anladın mı şimdi buranın kıymetini, yukarıdaki kısmın kıymetini. Şimdi ne oldu o zaman? Burada ne var? G var. G ne yapmış arkadaşlar? Yani ağırlık iki katına çıkmış değil mi bu durumda? Peki yüzey alanı ne olmuş? Yüzey alanı değişmemiş arkadaşlar. Çünkü o kısa olduğu için, yarıçapı küçük olduğu için, işte yarıçap burada işe yarayacak. Yarıçapı küçük olduğu için bu yere değmiyor, temas edemez. Bu L ederken o nasıl etsin? Sonuçta bu demire takılacak. Ev kısa olduğuna göre L'ye göre boyu temas edemeyecek. Yani benim temas yüzey alanım değişmedi. O zaman benim ne oldu arkadaşlar? Basıncım, basıncım ne yaptı? Arttı bu durumda. O zaman ben şunu diyebilir miyim? İkinci durum, ikinci durumdaki basıncım büyüktür birinci durumdaki basıncım. Neden? Çünkü iki katına çıktı ağırlığım. Yüzey alanım da değişmedi. Haliyle basıncım da iki katına çıktı. Ve sonuç olarak iki büyük bir diyebilirim. Sonra bak daha bunları da çıkarmayacağım. Devam ediyorum. Birer adet L diski takılarak üçüncü durum. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Şimdi ben ne yapacağım? İyi bakın. Şimdi şöyle birer adet daha ne taktım? Birer adet daha ne taktım arkadaşlar? Farkında mısınız? L diski taktım. Şu anda böyle bir görüntü oluştu değil mi? Ne oldu? Benim arkadaşlar kütlem arttı değil mi? Ama yüzey alanım iki katına çıktı. Yüzey alanım iki katına çıktı. Neden? Çünkü bak bu L ise bu da L ise bu da L, bu da L, hepsi L ya. Sonuç olarak yüzey alanım benim ne yaptı? Bakın şöyle G bölü A diyelim. Yüzey alanı iki katına çıktı. G de arttı tabii ki ama G de arttı tabii ki ama niye? Sonuçta bir ağırlık taktım. Ama yüzey alanım kadar artamadı. Yüzey alanım kadar ne yapamadı arkadaşlar? Artamadı. O oranda artmadı. Neden? Çünkü zaten bakın dikkat edin. Ee, burada benim yüzey alanım arttı iki taneyi takmakla ama benim zaten şurada arkadaşlar hani bunu değerlendirirseniz burada bakın şu da vardı. Şuradaki işte M dediğimiz de vardı. Değil mi? Şu anki durumda sizce ee, iki katlık bir artış oldu mu? Basınçta olmadı. Ya da azalma oldu mu? Olmadı. Ama şöyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar yüzey alanımız iki katına çıktı. Bir önceki duruma göre değerlendiriyorum arkadaşlar. Şu an ben ikinci durumla üçüncü durumu karşılaştırıyorum. Dikkat edin. İkinci durum ve üçüncü durumu karşılaştıracağım. Şimdi ne oldu? Tekrarlıyorum bakın dikkat edin. Yüzey alanım iki katına çıktı ama ağırlığım iki katına çıkmadı. Niye? Çünkü burada arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört tane ne vardı? Ağırlık vardı. iki tane daha geldi sadece. E sonuç itibariyle o o kadar artmadı. Yani ikinci durumum Üçüncü durumumdan ne olacak? Daha büyük bir basınca sahip olacak. Sonra dördüncü duruma gelirsek, bunları hiç bozmadan dördüncü duruma gelirsek ne olur? Dördüncü duruma. Yani üç ile dördüncü durumu karşılaştıracağım bu sefer de. Bu sefer dördüncü durumda ne yapıyormuşuz? Birer adet K diski takıyormuşuz. K diski takalım. Hemen şöyle birer adet K diski taktık. Arkadaşlar ne oldu? Bir önceki duruma göre bir kere bir önceki duruma göre kütle arttı, değil mi? Aynı zamanda yüzey alanı da azaldı. Bakın şöyle G bölü A formülümüze bakarsak kütle bir kere arttı. Bir önceki durumda ne vardı? üç tane ağırlık burada, üç tane ağırlık da burada vardı. E şimdi birer ağırlık daha geldi. Haliyle kütle arttı. Her türlü arttı kütle. O öbürlerinde de artıyordu zaten, önemli değil ama burada arkadaşlar bakın ben bu K'nin e, şeyi büyük olduğu için, yarıçapı büyük olduğu için bu sefer yere sadece bu K basacak. E, K'nin yüzey alanı sonuçta bu L'nin ya da M'nin yüzey alanlarıyla hep aynıydı. Ne oldu arkadaşlar? Yüzey alanı yarıya indi. Az önce şu L'lerin ikisi buradan, ikisi buradan dört tane yüzey alanı yere basarken burada ne basıyor arkadaşlar? Bir tane yüzey alanı burada, bir tane yüzey alanı burada, iki tane yüzey alanı basıyor. Yani yüzey alanım da azaldı o zaman. Şimdi diyebilirsiniz iyi de buranın yüzey alanıyla e, bu kocaman bir disk. L'nin yüzey alanıyla bunun yüzey alanı aynı mı? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar evet aynı. Neden? Çünkü burada bana dedi ki zemine temas eden yüzey alanları aynı demişti, hatırladınız mı? Güzel. Yarıçapları niye farklı dedi? Çünkü işte burada D'nin hangisi olduğunu anlayabilelim diye. Şimdi ne olmuş oldu? Haliyle son durum yani dördüncü durum da büyüktür üçüncü durumdan olmuş oldu. Şıkları kontrol edelim o zaman. Hemen şunları işaretliyorum. Yani ben bu halterleri hiç çıkarmadan bir sonraki durumla bir önceki durumu hep karşılaştırmış oldum. Tamam mıdır? Dikkat edin. Evet. iki büyük büyüktür birden olacak. iki büyüktür birden. Şu gitti. Sonra ee, iki büyüktür birden, iki büyüktür birden. Şu da değil gibi, bir eşit gibi göstermiş sanki. Ondan sonra e, dört büyüktür üçten olacak. dört büyüktür üçten. Tamam. Onda da sorun yok. iki büyüktür üçten olacak. iki büyüktür üçten. Evet, iki büyüktür üçten deyince şu da gitti. Arkadaşlar cevabımız B şıkkı oldu. Evet, zor soru zor soru dediniz. Alın size zor soru. Yani katı basıncında bundan daha zor bir soru sorulamaz. Ee, bence. Onu söyleyeyim. Yani sorulabilir tabii ki, ayrı mesele ama bu da zaten çok da zor bir soru olmadığını söyleyelim. Dersem inanmayın. Çünkü bence bu katı basıncı için zor bir soru arkadaşlar.
Açık bir şekilde ifade etmemiz gerekirse. Çünkü katı basınç dediğimiz şey ne ki? G bölü A. Ha, bu soruyu zorlaştıran şey ne biliyor musunuz? Özellikle şurada şuraya dikkat etmeniz. Şu ağırlıkların her birisinin aslında birbirine eşit olduğunu bilmeniz, bilebilmeniz. Nasıl bileceksiniz? Soruyu okuyarak. Bir de bunların bu yüzey alanlarının büyük olsun küçük olsun zemine temas eden yüzey alanlarının eşit olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Bu soruyu zorlaştıran kısımlar burası aslında. Ha bir de <laughs> üçüncüyü de söyleyecek olursam yarı çapı büyük olan takılırsa yere onun basacağını da bilmeniz lazım. Mesela son durumda ne oldu dördüncü durumda arkadaşlar? Burada bak L'ler basıyordu böyle. L'ler basıyordu. Dört tane L basıyordu yere. M de vardı ama M kısaydı, basamıyordu. Ama son durumda ne oldu? Sen bir K'leri taktın sağdan soldan. K'lerin yarıçapı büyük olduğu için yere bunlar basmış oldu. Şunlar hafif daha havada kaldı L'ler. O zaman L'lerden dört tane vardı. Yani dört tane yüzey alanı vardı. Şimdi iki tane yüzey alanı oldu. E şimdi siz bana dediniz ki iyi de L'lerin, L'lerin yüzey alanı küçüktü, bunun yüzey alanı büyüktü. Ben de dedim ki size öyle bir şey yok. Soruyu okusaydınız diye bir <laughs> ifade kullanmış oldum. Evet, detaylı bir anlatım yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Yani bir soruya zaten on üç dakika bence detaylı anlatım anlamına geliyor. Hadi üç dakikası konuşma olsa on dakikası yine anlatım oldu. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Devamı için e, abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda yine e, güzel yorumlarınızı arkadaşlar aşağıya yorumlara hemen bekliyorum. Videoyu beğenip abone olup yorum atarsanız, bu kanalı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. En azından bu kanalı birlikte büyütmüş oluruz. Dediğim gibi L G S iki bin yirmi beşe kadar gerek bu tarz bir soru bir net videolarıyla gerekse de motivasyon canlı yayınlarıyla yanınızda olacağım. Umarım hepinizin kalbinizdeki geçenlerin en hayırlıları hayatınıza bir yol olur ve o yolda hayırlısıyla ilerlersiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.